Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi size Mix WhatsApp'tan bahsedeceğim. Bu WhatsApp gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben de telefonuma kurdum. Şu an bunu kullanıyorum. Gerçekten çok iyi WhatsApp. Ben e, bazı özelliklerine baktım. Gerçekten güzel özellikleri var arkadaşlar. Bunun ben e, bazı özelliklerini size buradan göstereceğim. Siz de indirip detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar uzatmadan hemen WhatsApp'a giriş yapalım. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'a giriş yapmadan önce WhatsApp'ı nasıl indireceğinizi size buradan göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben size link verdikten sonra bu ekran gelecek. Linke tıkladıktan sonra bu ekran gelecek ve burada Mix WhatsApp yazan yere tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra bekleyeceksiniz. Ekran böyle oldu. Bakın arkadaşlar altta İngilizce Türkçe yazıyor. E siz şimdi burada diyeceksiniz ki e, indirilmiyor, indir yazısı çıkmıyor, nasıl olacak falan. Bakın arkadaşlar İngilizce Türkçe yazanın hemen yanında çarpı var. Aşağıda siyah olanın içinde. Ona tıkladığımızda hemen burası çıkacak. Tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ben indirdiğim için tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. İndire basınca indirecektir arkadaşlar. Bu şekilde yalnız indirmeyi görebilirsiniz. Onun haricinde göremezsiniz. Oradan çarpıyı kapatacaksınız. Eğer telefonunuzda böyle bir şey çıkarsa onu söyleyeyim. Ve bakın WhatsApp'a girdiğinde bu şekilde simgeler oluyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde simgeleri ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mesaj yaz bölümüne geçtiğimde mesaj yaz bölümüne geçince de böyle kar taneleri gibi oluyor. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. İster ana ekranda ister mesajlara geçtiğinizde kar tanesi veya normal nasıl isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar WhatsApp'ımızın yine üç noktadan ayarlarına giriş yapıyoruz. Buraya geldikten sonra bakın ana ekran arkadaşlar. Ana ekrana tıklıyoruz. Yukarıdaki Header'a da tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın burada Effects diye yazıyor. Buna da tıkladıktan sonra efekt ayarları burada arkadaşlar. Buradan yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki ben ana ekranda e, mesela Pony seçeyim. Mesajlaşmada mesajlaşmada da dolar diyelim bakalım. Şimdi buradan geri çıkalım. Geri yaptık. Bakın. Ana ekrandaki bu sefer düşenler farklı oldu ve mesaj bölümüne girelim. Mesaj bölümünde de dolar gösteriyor arkadaşlar. Bu efektleri de siz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve mesela diyelim buradan geri yapalım. Tekrar ana ekran diyelim.
Rows yazana tıklayalım. Bu Rows'u da arkadaşlar burada da mesela profilinin üstünde de yeşil nokta simgesi yanabiliyor. İsterseniz onu kapatabiliyorsunuz. Ama istemezseniz de ismin karşısında da çevrim içi diye de yazıyor. O da o şekilde kalabilir. Nasıl isterseniz. Mesela Disable Online Dot diye yazıyor. Onu açarsanız profilin üstündeki yeşil nokta gider. Bunu kapatırsanız profilin üstünde yeşil nokta kalır arkadaşlar. Onu da oradan ayarlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan da geri yapalım. Buradan da geri yapalım. Biraz aşağı çekelim. Bakın burada mesajların gelmesiyle gitmesiyle alakalı gördüğünüz gibi efektler var. Mesela buradan üste tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi ses efektleri var arkadaşlar. yirmi tane burada da ses efekti var. Buna tıklayalım. Burada da yirmi tane ses efekti var. Yani burada yirmişer tane ses efektleri var. Mesela mesaj gönderdiğinizdeki ses efektleri ve mesajın geldiğindeki ses efektleri oluyor onlar. Bakın şimdi mesela diyelim ki böyle bir mesaj gönderelim. Telefon sessizde olduğu için şimdi tekrardan mesaj göndereyim. Bu karşıya giden ses biraz önceki gönderdiğim benim numaraya gelen mesaj arkadaşlar. Bir geri yapalım. Tekrar buraya gelelim. Ana ekran diyelim. Aşağı çekelim. Tıklayalım. Mesela ona bakalım. Buradan geri yapalım. Tekrar mesaj gönderelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesaj gönderme seslerini de seçebiliyorsunuz ve gelen mesaj seslerini de buradan seçebiliyorsunuz nasıl isterseniz ve bu efektleri de burada hani kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz o efektleri de oradan kapatabilirsiniz ama hani görsel olarak burada buna bakalım bir de arkadaşlar. Görsel olarak arkadaşlar en güzeli bence kar taneleri. Şu anki de mevsime uygun olarak buradan efektlere geldiğimizde buraya tıklıyoruz ve Nieve yazana tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıdakini de aynı şekilde yaparsak eğer şu an ana ekranımızda Gördüğünüz gibi bu tarz efektler olacak. Kar taneleri efektleri ve mesaj bölümüne de geçtiğimizde aynı şekilde de mesaj bölümünde de bu şekilde kar tanelerini görebileceksiniz. Gerçekten muhteşem yani bu şekilde olması da gerçekten iyi. Siz de nasıl isterseniz bu şekilde kullanmak isterseniz bu şekilde, ama istemezseniz de efektleri kapatabilirsiniz. Ve bir de e, başlatıcı simgelerine değineceğim burada. Genele geldikten sonra bakın stillere de geldikten sonra başlatıcı simgesi. Burada arkadaşlar bakın e, bu bazıları Plus'larda yok. Burada gerçekten güzel başlatıcı simgeleri var. Çok iyi başlatıcı simgeleri var. Siz hangisini isterseniz yine bazı Avrupa'nın büyük takımları da var. Ama siz hangisini isterseniz o simgeyi seçebilirsiniz. Şu an bilmiyorum, ben şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Onu şu an ayarladım ve bir de bildirim simgelerine bakacağım. Bakın bildirim simgelerinde de değişiklikler var arkadaşlar. Bundaki bildirim simgeleri de diğer plus'larda yok. Güzel bildirim simgeleri var. Yani üste gelen bildirim simgesini de buradan değiştirebilirsiniz. Mesela örnekte bir tane değiştireyim. Şöyle bir şey yapalım ve mesaj atalım. Gördüğünüz gibi mesaj attıktan sonra yukarıya bildirim simgesi yeşil olarak çıktı. Yani böyle de çok güzel oldu. Siz bildirim simgelerinden hangisini isterseniz onu ayarlayabilirsiniz. Güzel bildirim simgeleri de var içinde arkadaşlar. Ve bazı mesela yazı stillerine bakalım. Yazı stilleri diğer WhatsApp Plus'lara göre değişik mi? Pek bir değişiklik yok. En azından ben yazı stili kullanmıyorum. Normal olduğu gibi yazı stili kullanıyorum arkadaşlar. Siz eğer isterseniz buradan yazı stillerini değiştirebilirsiniz. Ve burada emojileri de aynı. Emoji şekilleri de diğer WhatsApp Plus'larla hemen hemen aynı. Ve başka burada tanıtacağım aslında size birkaç özellik daha var ama videoyu uzun da tutmak istemiyorum. Burası zaten aynı. Ana ekrana geldiğimizde burada efekt ayarları var arkadaşlar. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bunların detayını bir sonraki videoda paylaşayım.
Çünkü fazla videoyu uzun tutmak istemiyorum. Bunun da zaten ne olduğunu bir önceki videolarımda paylaşmıştım. Yani dediğim gibi buradan mesaj seslerinde, gönderme seslerinde değiştirebiliyorsunuz. Mesaj attığınızda karşı tarafa mesaj sesiniz telefonunuzda da farklı olarak gittiği belli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde karşı tarafa mesaj ses, sesleri iletiliyor. Şimdilik WhatsApp, Mix WhatsApp'ın videosunun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bunun daha detaylı videosunu çekip atacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için de bildirimleri açın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İnşallah.